Evet, merhaba sevgili dostlar. Arcana Tarot'la geleceğe yolculuğa hoş geldiniz. Yepyeni bir hafta ve bu yeni haftada bakalım bu on iki burcu neler bekliyor. Şimdi tek tek onlarla ilgili açılım yapacağım. Lütfen videoya odaklanınız rica ediyorum. Sizler de uyumlanınız ve burcunuzu bildiğiniz ya da arkadaşlarınızla kanalımı, videolarımı paylaşınız. Yepyeni bir hafta sevgili yeni gelenler de bu arada sizler de kanalıma hoş geldiniz. Lütfen aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yanındaki zil işaretini de açın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Tokyo'dan hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum bu arada. Ve al-ver dengesini korumak için beğeni ve yorumlarınızı da lütfen videoya eklemeyi unutmayınız. Sizler de hayatınızla ilgili merak ettiğiniz konuları profilde bulunan WhatsApp hattından iletişime geçerek danışabilirsiniz. Seanslarla ilgili bilgi de alabilirsiniz. Ve bakalım bu yeni hafta. Şimdi öncelikle sevgili koçlara ve sevgili yengeçlere neler getirecek? Bununla ilgili başlıyoruz bakalım. Kanalımdaki videoları lütfen Güneş, yükselen ve ay burcunuza göre takip etmeyi unutmayınız rica ediyorum. Bakalım bu yeni haftanın etkilerini nasıl yaşayacaklar? Sevgili koç, yükselen koç, ay burcu koç olanlar. Evet, bakalım bu yeni hafta size neler getirecek göreceğiz şimdi. Hayatınızda nasıl etkileşimler alacaksınız? Evet, ilk düşen kartımızla başlıyoruz. Duygularınızdan emin olduğunuz, duygularınızın yoğun olduğu, biraz da korkusuz enerjiler içerisinde geçmişin etkisinden kurtularak yepyeni bir haftaya giriş yapıyorsunuz. Özellikle duygusal anlamdaki hislerinizde bir yükselme olurken daha böyle mistik enerjilere doğru da çekilme olasılığınızın yüksek olduğu görünüyor. Evet, bir diğer enerji ilişkiler alanında özellikle benimle birlikte olmayı sen kolay mı sanmıştın? Bazı alışkanlıklarını terk edersen ancak benimle olabilirsin. Bazı durumları terk edersen benimle birlikte olabilirsin. Seçimini yapmalısın. Sen benimle birlikte olmak istiyorsan benim hoşuma gitmeyen ya da benim onaylamadığım hiçbir şey yapmamalısın. Benimle olmak demek bir anlamda aslında ölmek demek. İşte sen yeniden doğmak için benimle ölmeyi seçebiliyor musun? Duygular, derin duygular görünüyor bu hafta sizin açınızdan.
Zamanın kendi lehime işlemesi için beklemedeyim. Bu hafta enteresan ve diyorsun ki şimdi bazı durumlar için sabırlı konuma geçiyorum. Bekleyeceğim bakalım. Zaman benim lehime çalışacak ve bununla birlikte diyeceksiniz ki şimdi bir kısa süre dinlenme molası veriyorum. Bu kısa süre içerisinde yapmış ve başlatmış olduğum işlerle ilgili olarak da zamanın benim lehime çalışmasını bekliyorum. Belki de kişilere tanıdığınız süre duygularınızın sizi yönlendirmesine izin verebilirsiniz. Bazılarınız ise başlattığı bir iş olabilir. Bu iş için özellikle bir zaman geçmesini bildiğinden dolayı işte diyebilir ki tamam, ben bu zamanı tanıyorum ama benim de zamanım gelecek. Biraz bazı şeyler yordu, üzdü beni, bir mola vereyim bakayım, bir dinleneyim ilişkiler açısından. Daha düzenli ve istikrarlı ilişkiler benimle birlikte olsun ve özellikle hayatımın dengeye kavuşması için aslında çaba gösteriyorum. Şimdi bir süredir hayatınızda idare ettiğiniz, etrafta arabulucu olarak bulunduğunuz, aile içi olabilir, iş ilişkileri olabilir, sosyal çevre olabilir. Bunlarla ilgili olarak yorucu pozisyonlar yaşamış olabilirsiniz bu hafta. Biraz mesafe koyacaksınız, biraz dinleneceksiniz ya da yorucu bir tempodan çıkmış olacaksınız ya da yorucu bir ilişkiden de çıkmış olabilirsiniz. Beni dengede tutacak, hayatımı dengeye kavuşacak ve özellikle de dengeyi, iç huzuru bana verecek durumlara uyum sağlıyorum, uyumlanıyorum diyeceksiniz. Bir taraftan da diyeceksiniz ki ben kendi hayatımla ilgili olarak maddi dengelemekle uğraşıyorum. Tamam, manevi olarak biraz yoruldum ama şu bir şekilde ödeme tablosunu bir düzenleyeyim bakayım. Nereye borcum var ya da nerede alacağım var, bir şekilde bununla ilgileneceğinize. Ee, ödemelerle ilgili olarak belki de bir miktar para elinize gelebilir. O parayı tekrar bir ödemeye kullanabilirsiniz. Burada bir denge sağlayabilirsiniz. Bir de ayrıyetten her ne kadar ikili ilişkilerden yorulsanız da insanlar arasındaki iletişiminizde yine arabulucu konumuna, yani ne olur kimse birbirine bağırıp çağırmasın, ne olur ses yükselmesin, aman hiç problem yaşanmasın dercesine bir ruh hali içerisinde olacaksınız bu hafta. Şimdi bir diğer desteğe geçelim. Bu destemizin size mesajı ne şekilde olacak sevgili koç, yükselen koç, ay burcu koçlar, bakalım. Evet. Dengeyi bulmam lazım, arayı bulmam lazım, her şeyi düzeltmem lazım, ayarlamam lazım. Maddi, manevi bir şekilde artık dengenin olması lazım. Kartlar eşleşiyor birbiriyle tabii ki. Ve siz burada diyeceksiniz ki kendi hayatınızla ilgili olarak e, bazılarınız, bazı e, hem cinslerim için söylüyorum, biraz erkeksi pozisyona geçebilirsiniz burada. Biraz eril enerjinizin fazla yükseleceğini görüyorum. Bu eril enerjiyle birlikte e, bazı kişilerin yapmadığı görevi ben de üstlenebilirim pozisyonuna geçeceksiniz. Bazılarınız öyle olacak. Hem ilişkide hem maddi kaynaklar konusunda diyebiliriz.
Bir diğer konu, hastalıklarla ilgili eğer ki muzdarip olduğunuz bazı durumlar varsa hayatınızda, ağrıyan bir yeriniz olabilir, bu başınız olabilir, belki bir migren, belki bir şekilde e, tansiyon problemi yaşıyor olabilirsiniz ya da iskelet sisteminizde bir ağrı olabilir. Bunlarla ilgili bir şifalanma dönemine gireceksiniz. Birdenbire iyileşme sürecine ilerleyeceksiniz. Hayatınızda sıkıntı duyduğunuz konularla ilgili e, özellikle açılma sürecine girdiğiniz bir süreç olacak. Bir de diyor ki sevgili koçlar, niye rutinin yok? Mesela niye spor yapmıyorsun? Yani spor derken e, ciddi anlamda söylemiyorum. Normal bir yürüyüş olabilir, ufak egzersizler olabilir. Bunları hayatına katman lazım diyor. Bir rutin katman lazım. Evcil bir hayvanın varsa onunla daha iyi ilgilenmelisin. Bak bu da bir spor yerine geçecek sana. Neden bir rutin olacak? Beslenme saati, tuvalet saati, belki ilgi saati, bir şekilde onunla bir ruhsal iletişim haline geçeceksin. Düzen, çalışma ve rutin hayatınıza bu hafta akabilir. Zaten sana iyi gelecek olan da bu. Özellikle söylüyor. Hazır dinlenme sürecindeyken bunu da yapabilirsin. Şimdi bu dinlenme süreci bitecek ya hayatında. Özellikle bu hafta. E, yurt dışı iletişimleri, yurt dışında yaşayan aile dostu olabilir, tanıdık olabilir, akraba olabilir ya da bir arkadaşın olabilir. Bir şekilde onun iletişim içerisine girme. Bazılarınız için, bekar olanlar için söylüyorum. Farklı kültürlerdeki kişilerle internet üzerinden tanışma, konuşma, yazışma. Farklı bir ülkeye gitme hevesi kurma durumu olurken bazılarınız için elektronik aletini yenilemek, cep telefonu, tablet, bilgisayar konuları olurken ayrıca bunu yenilerken bir de yeni bir uygulamaya da katılmak olabilir. Eğer sen ticaretle uğraşıyorsan o ticaretini internete adapte edebilirsin. Müşterilerine daha fazla ulaşmak için bu konuda bir girişimde bulunabilirsin. Belki bir uygulama yaratacaksın ya da uygulamaya katılacaksın. Bir kısmınız için ise yeni çıkan herhangi bir şekilde uygulama olabilir, ChatGPT olabilir, Gemini olabilir, yeni bir program olabilir. Bunu keşfetme durumu ilgisini çekebilir. Bir de hayatına seni daha yükseltecek, parlaklık katacak bir fikir gelecek aklına. Ve sen bunu kendi hem hayatına hem kendine uygulayacaksın. Bir renovasyon sürecine girebilirsin. Diyeceksin ki kendimi hani parlak cilala konumuna getiriyorum bir şekilde. Kariyerde de yukarı gitmek istiyorum. Evet, gidebilirsin. Ayrıyetten de yükselişe geçerken de fark edileyim diyebilirsin. Ve bir şekilde de birilerinin keşfetine de düşebilirsin açıkçası. Eğer yapılanma düşünüyorsanız kendinizle ilgili tam doğru bir zamandasınız sevgili koçlar. Bunu kaçırmayınız. İçinize doğanlar olabilir. Beklediğiniz şeylerin sonucu gelebilir. Özellikle maddi açıdan dengeyi sağlamak amaçlı çabalarınız karşılık bulabilir.
Elinize bir miktar gelebilir ve bir yere ödeme yapabilirsiniz. Sağlık alanda iyileşme, iyileşme yaşarken hayatınıza rutini kesinlikle almalısınız. Daha bilgi edinmek, dolu dolu olma konusu sizin için önem kazanacak ve özellikle bunun sonucunda bu hafta hayatınızda bir parlama, parlak bir fikirle yeniden var olma ve onu da kendi hayatına, belki de fiziksel özelliklerine yansıtma. Kiminiz için teknolojinin veli nimetinden yararlanarak belki de kendi vücudunu değiştirme ya da bir şekilde bu yönde bilgiler edinme konuları da olabilir, sizin açınızdan görünüyor. Evet sevgili koç, yükselen koç, ay burcu koçlar, her zaman ne diyoruz? Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun, enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle huzur bulduğunuz, şifa bulduğunuz, maddi açıdan dengelendiğiniz ve aslında uyku konumundan çalışma konumuna biraz daha geçtiğiniz güzel, bolluk, bereket ve parlak fikirlerin hayatınıza aktığı bir hafta diliyorum. Unutmayın, kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka da yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes de size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste. Merhaba sevgili yengeç, yükselen yengeç, ay burcu yengeçler. Bu yeni haftaya hoş geldiniz videoya. Hazır buraya gelmişken lütfen takip etmiyorsanız takip et butonuna basınız. Ve yanındaki bildirim işaretini de açınız. Videoyu izledikten sonra da güzel beğeni ve yorumlarınızı lütfen videoya bırakınız. Sevdiklerinizi, dostlarınızı, arkadaşlarınızı da beni paylaşmayı unutmayınız. Bu arada sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz beni. Çok memnun olurum. X platformunda güncel olarak günlük burçların hangi ruh halinde olacağını paylaşıyor oluyorum. Evet, şimdi sevgili yengeçler, yükselen yengeçler, ay burcu yengeç olanlar. Şimdi bu hafta hangi enerjiler içerisinde kalacaklar? Hayat onlara neler yaşatacak? Hayatının hangi alanında beklediği değişimler olacak mı? Bakalım bakalım. Evet sevgili yengeçler, bu hafta sizlere biraz sanki bazılarınız için taşınma eylemleri görüyorum. Sanki yer değişikliği, iş için yer değişikliği ya da belki de bunu karar vereceksin, hayatını bir aşamadan başka bir aşamaya geçirme kararı alabilirsin. Bazılarınız için bu aslına bakacak olursan dolunayda karar verilmiş, yani geçtiğimiz dolunayda karar verilmiş bir durum olabilir. Hayatınla ilgili bir konuyu netliğe kavuşturmaya durumu için sen de harekete geçip belki de bir kısmınız için kısa seyahatler, Belki uzun seyahatler ama sanki yer değiştirmek için gidip bir keşif yapmak, bakmak, incelemek gibi durumlarda hayatınıza akıp gelecek görünüyor bu arada. Sezgilerinizde de bir kuvvetlenme, ayrıca duygular açısından da duyguların taşınması. Ya birine karşı taşınmak ya da bir şekilde birinden taşınmak da olabilir tabii ki duygusal anlamda bazılarınız için. <laughs> Evet, birinden taşınmak ya da birine taşınmak. Şimdi şöyle, iki aşk arasında kalabilir, iki aşktan birini seçim yapma ya da işinle aşkın arasında seçim yapmak zorunda kalabilir, ailenle aşkın arasında seçim yapmak zorunda kalabilir ya da bir şekilde kendi kurduğun düzeninden ayrılıp aşkına gitme eylemleri içerisinde olabilirsin. Aşk kavramı sizin için bu hafta önemli ve sen bu arada hem kendi hayatın hem onun hayatı hem sizin hayatınız açısından bir seçim aşamasına geleceksin görünüyor. Taşınma eylemleri. Aşkının yanına taşınmak ya da aşkınla işin, aşkınla evin, aşkınla ailenin, aşkınla kendi düzeninin arasındaki bir seçim var. İşte bu arada bir taşınma eylemi bu yüzden size görünüyor. Diyorsun ki bir taraftan da yani doğru mu karar veriyorum acaba ben? Hmm, ama onu da kaybetmek istemiyorum bir taraftan. Düzenimi korumak istiyorum, işimi korumak istiyorum, ailemi kaybetmek istemiyorum, işimi kaybetmek istemiyorum. Evhamlar sardıkça saracak etrafınızı ve diyeceksiniz ki yani ben bu işin içinden pek çıkamadım diyeceksiniz. Ama bir taraftan da kaybetme korkusu içerisinde yani hiçbirini kaybetmek istememek duygusu var. Hani hepsine sahip olmak ve aslına bakacak olursanız elinizdekini de böyle sıkı sıkıya tutup düşüneceksiniz. Ya hepsi benim olsa ya da her şey benim olsa artık. Evham var size bu hafta. Evham var, evham. Ama şans senden yana diyor ki şans sana gülüyor. Evet, ben her şeyi tekrar var edebilirim. Sen çünkü aslında aysın. Aslında sen bir rahimsin ve doğuşsun. Bu yüzden de kendini duygularında tekrardan tekrardan var edebilirsin. Aşk anlamında, iş anlamında, kariyer anlamında bir şekilde kendini tekrar şanslı sayacaksın. Ama aşk anlamında bu kadar evhamlanmana, bu kadar üzülmene, bu kadar da kendini endişeli konuma sürüklemene gerek yok. Şansın açılacak, şans senden yana olacak. Belki de bir denge hayatına nabız yoklaması gibi gelebilir görünüyor bu arada. Ve diyeceksin ki hani bazılarınız da ee, <laughs> kurbağa prens olayı olabilir mesela. İşte aşkıyla alakalı olarak e, aslında pek de düşünmediği biriyle de birlikte olabilir. Hani hiç aklından geçmeyen biriyle de birlikte olabilir. Onu da söyleyeyim aşk hayatı açısından. Ama bir taşınma. Ama bunu aşkla ve istekle yapma. Doğru karar verdim mi diye de bir taraftan evham yapabilirsiniz görünüyor. Evet, bir diğer destem şimdi sizler için bakalım.
Hangi işaretleri gösterecek? Sevgili yengeç, yükselen yengeç, ay burcu yengeçler. Finansal ve banka konuları sizin için önemli olacak. Diyeceksin ki paramı korumalıyım, yatırımlarımı korumalıyım, hayatımla ilgili doğru adım atmalıyım. Bu doğru adım atarken çok da fazla para harcamamalıyım diyeceksin kendi açından da. Biraz da aslında oğlak enerjileri göstereceksin. Bu da bankalarla çok işinin olduğu, belki inşaat piyasasıyla biraz işinin olduğu, emlak konularıyla işinin olduğunu gösterebilir senin açından. Bir taraftan da paranı korumak ve çoğaltmaya yöneleceksin ve var olan, sahip olduğun değerleri de korumaya yöneleceksin. Benim olan benimdir, başkasının değildir diyeceksin. Evet, şimdi biraz hızlı hareketler olacak hayatınızda. Bazılarınız araç alım satımı yapabilir bu arada. Seyahatler konusu gündemine gelirken bir taraftan da kıskanç enerjilere maruz kalacaksın. Bu seni biraz hırslandıracak hayatta. Negatif tarafa çekilmemeye çok dikkat etmelisin. Sen çabuk düşebiliyorsun çünkü o modda. Ve ayrıca bir taraftan da e, bazılarınız kendini kıskanan ya da düşmanı uzakta aramasın. Bazen belki yakınında olabilir. Bunu da söyleyeyim. Resmi konular gündeminde olacak. Bazılarınız için beklediği mahkemelerle ilgili bir gündem konusu olabilir. Bazılarınız için avukatlık, belki yeni bir şey olacak. Bazılarınız belki de diyecek ki yeni bir eğitim alayım, avukat olayım. Bu konuda bir dört yıllık fakülteye kayıt olayım diyenler olacak. Ya da ailesinde öyle bir durum olabilir. Avukatlık konu gündeme gelirken bir taraftan kendin hakkını ve hukukunu aramak üzere bazı konular üzerine araştırma yapabilirsin. Bir avukata danışabilirsin. Resmi yöntemlerle bazı şeyleri çözmeye yönlenebilirsin. Bir taraftan da konsolosluk ve vize işlemleriyle ilgili olarak, statü değişimi ile ilgili olarak belki de araştırdığın bir şeyler varsa bunlarla ilgili konular hayatına gelebilir. Bir taraftan da böyle yaptığın işi aşkla yapmak, yaptığın işe estetik katmak, yaptığın işte bir zerafetin oluşu bir taraftan senin için önem kazanacak. Bu hafta yaptığın işi daha böyle e, nazik, nezaketle, kibarlık içerisinde ya da ona belki estetik dokunuşlar kazandırarak yapacağın görünüyor. Hak, hukuk, adalet seninle birlikte olurken belki de gecikmiş bir adalet varsa bir yerde hayatına tecelli edip temas edeceği görünüyor ayrıca. Dengeleneceksin. Ve ayrıca sizin için şunu söyleyebilirim. Hani bazı konularda çok şanssızım, çok evham yapıyorum. Sizde böyle sürekli yaptığım açılımlarda bu görünen bir duygu oluyor. Ve hayıflanma enerjileri de görünüyor sizde. Bırakın artık onu. Çünkü şans sizden yana, adalet sizden yana. Bir de bir tapu konusu gördüm ben. Bazılarınız için tapu dairesinde bazı işler olabilir. Ben bunu yaparım.
Biri de diyebilir size mesela, bırak sen yapamazsın ben yapıyorum da diyebilir. Siz, siz yapacağınıza dair hırslanma içerisine girebilirsiniz. Böyle bir durum var ama al sat, tapu, emlak, avukatlık konular, finansal ve banka konuları hayatınızda yer alırken aşk konularında ise kaybetmek istemiyorum. Yani aslında bir şekilde aşkı güzel yaşamak istiyorum. Aşkım için bazı fedakarlıklar yapabilir, yer değiştirebilirim. Ya da belki de aşk yuvası kuracaksınız. Mutluluğu yakalayabilir miyim diye evham ediyorsunuz ama şans sizden yana o konuda da, onu da söyleyeyim. Evet sevgili yengeç, yükselen yengeç, ay burcu yengeç olanlar, bu haftaki enerjiler sizler için bu şekilde. Ne diyoruz, ezberledik artık. Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerji vampirleri sizden uzak dursun. Ve sevdiğinizle, aşkınızla, şansınızla maddi bolluk içerisinde geçireceğiniz bir hafta diliyorum sizlere. Unutmayın, kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bundan sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.